Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Sabah sabah yani aklımızı aldılar gerçekten. Birdenbire telefonların, telefonlara gelen e, alarm sesleri, ondan sonra başımı pencereden çıkardığım gibi hemen siren sesleri. Dedim anasını avradını savaş geldi. <laughs> Yani çok tuhaf bir şey oldu sabah sabah. Gerçekten de ön- öncelikle olayı size bir kısaca bahsedeyim. Arkadaş Almanya'da birdenbire bu sabah saat on civarlarıydı, yani tam bilmiyorum. O civarlardaydı. Bir baktım telefonlara, bütün telefonlar birden alarm çaldı. Ee, pencereden dışarıya bir baktım siren sesleri. Ulan dedim bu ne? Neyse. Ee, heh. Ya arkadaş zaten bilmeyenler için söyleyeyim. Dün ee, saat kaç civarıydı? Öğlenden sonra. Öğleden sonra, yani saatleri tam hatırlamıyorum ama öğleden sonra Twitter'da bir baktım ya diyor, bütün Avrupa'da şey bir kriz patlak verdi. İşte Rus dronları e, Polonya üzerinden uçuş yapmış. on dokuz tane, bazıları farklı rakamlar söylüyor. Bazıları her biri bir şey söylüyor. Ama anlayacağınız yani Rus e, şeyleri, Rus dronları Polonya'nın üstünden geçmiş. E tabi arkadaş bu önemli bir şey. Ha ha. Onun üstüne abi baktım sabah sabah alarmlar car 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 çalınca Allah dedim tamam. Bu dedim bitti. Geldi. <laughs> Ee, biliyorsunuz arkadaşlar Avrupa'da bir Avrupa ve Rusya arasında bir polemik eskiden beri var. Özellikle Almanya ile Rusya'nın özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki şeyleri hala sürüyor. Birinci Dünya Savaşı'nda da karşı karşıyalardı. İkinci Dünya Savaşı'nda da. Şimdi Avrupa'da ve çoğu yerde insanlar gene şunu düşünüyor. Bir yerde bir patlak verecekse bu gene Almanya'dan çıkacak. Ve Almanya'da muhtemelen Rusya'yla. Şimdi Avrupa'nın bel kemiği zaten şey, bel kemiği zaten Almanya. Onun dışında İsrail olayı da çok şey, çok büyük bir olay, bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. İsrail de dün Katar'ı vurdu. Ve bu sabah bir baktım Netanyahu'dan bir açıklama gelmiş. Katar'a söylüyor. Açıklama aynı şu şekilde. Belki biraz karıştırabilirim, o yüzden kusura bakmayın.
Ee, yani tam hatırlamıyorum çünkü önümde bir şey yok bakmak için. İşte Netanyahu kısaca şunu diyor. Katar, Katarlı yetkililere ve tüm dünyaya, yani tüm dünyalar derken özellikle arkadaşlar hani İsrail bugünlerde konuşuluyor ya, İsrail'in Türkiye'yi vurabilme ihtimali, işte bir adam çıkıp şey demişti. Ee, Dahok mu Duhok mu, kusura bakmayın Duhok diyorum. Daho, Daho'yu vuran Ankara'yı da vurabilir gibisinden ve bu Twitter'da bayağı bir konuşuldu bu olay. Yani gerçek, gerçekten çok konuşuldu. Ee, ve sonrasında işte Netanyahu'dan böyle bir açıklama yapılması, X üzerinden yapıldı bu açıklama. İşte Netanyahu diyor ki teröristleri e, barındıran tüm ülkelere, yani bunu bazı yorumcular bunun içerisine Türkiye'yi de katıyor, bazıları katmıyor diyor. Katıyor mu katmıyor mu onu bilmiyorum ama bence katmıyorsa da orada Türkiye deyince bir mesaj var. Kalktı bunlar, diyor ki elinizdeki teröristleri, yani Hamaslıları, ondan sonra IŞİD'çileri artık muhtemelen bunları kapsayan şekilde konuşma yaptı. İşte diyor bunları ya teslim edin ee, ya da diyor biz ve sonuna nokta nokta koymuş. Üç tane nokta. Yani ya siz teslim edersiniz ya da biz gerekeni yaparız gibisinden. Yani açıkçası arkadaşlar bütün ülkeleri ufaktan bir tehdit etti.
Bei Reutebrunn Nord steht ein defekter P K W auf der mittleren
Aha. Yani bilmiyorum. Şimdi İsrail, o İsrail problemi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şimdi Yunanistan'la Türkiye eskiden beri birbirlerine tehditler, mehditler. Bak Mitsotakis neler neler söyledi. Erdoğan çıktı dedi ki bir gece ansızın gelebiliriz, yok şu yok bu, yani öyle karşılıklı tehditler, atışmalar, ama görüyorsunuz hiçbir şey yok. Ermenistan'la Türkiye birbirine demedik şey bırakmıyor ama sonuçta bir şey yok. Sebep? Sebep Amerika ve Rusya. NATO'daki birlikler için Amerika, NATO ve Şangay mı diyorlar işte. Doğu bloğu tarafındakiler, yani Ermenistan'la Türkiye arasında da bir problem çıkmasının sebebi zaten en belirgin sebeplerinden bir tanesi Rusya. Ee, ondan sonra bir baktım neyse ee, bu arada az önce bir hata yaptım. <laughs> Adamı özür niyetinde dörtte de yaktık bakalım. Neyse. Konuşmayı bitireyim. Ee, arkadaş bu işin... Ha nerede? Evet. NATO olayı bir de Rusya olayı. Yani yıllardır birbirlerini tehdit ediyorlar Ermenistan'la Türkiye'de. Ama nihayetinde aralarında bir şey olmuyor. Bir şey olmamalarının sebeplerinden en önemlisi zaten arkadaşlar, istediğiniz kadar bağımsız ülkeler falan filan deyin. Amerika bir ülkeye gerçekten de sınır koyarsa, yani bir şey yapamazsın dedi mi bitiyor arkadaş. Buna Türkiye'de dahil, buna diğer ülkelerde dahil. İstisnalar olabilir. Çoğu kişi bilir. Tabii bizim ömrümüz yetmedi ona. Yani daha o zamanlar be doğmamıştık. Kıbrıs harekatı, hani Ecevit'le e, Erbakan şeyi, olayı. Onlar işte orada o kadar sınırlamaya rağmen şey yaptılar, yani o harekatı yaptılar. Onun dışında arkadaşlar, e, heh, İsrail'in probleminden bahsediyordum. İsrail'in problemi arkadaşlar, bak bütün ülkeler istisnasız ya Rus bloğunu dinler ya Amerikan bloğunu dinler. Yani illaki birini dinlerler. Ama İsrail bundan muaf. İsrail gerçek anlamda arkadaşlar ne Amerika'yı ne Rusya'yı ne başka bir ülke ipine takmıyor. Yani hiç adam siklemiyor onu yani. Hiç umurunda değil. Bakın İsrail Gazze'de, ben arkadaşlar açıkçası e, işitçiler işitçiler falan filan, ben bu insanlara ne oluyorsa benim umurumda değil. Ben işitçilere karşıyım. Ancak şöyle bir şey var. Ee, bu şeyler. Heh, İsrail Gazze'de arkadaşlar gerçekten de bir kıyım yapıyor. Yani oradaki çoluğa, çocuğa, kadına, yaşlıya, başlıya yazık. Aralarındaki savaş onları ilgilendirir ama yani bizim de temennimiz hani o savaşın bitmesi, artık insanların böyle ölmemesi. Bakıyorsunuz arkadaşlar, bütün Avrupa, bak bütün Avrupa yok arkadaş İsrail'i kınıyoruz. Bir İtalya çıkıyor, bir İspanya çıkıyor, bir şey çıkıyor. Her bir, her bir ülke bir şey çıkıyor, bir şey diyor İsrail hakkında. Yok yaptırım yapacağız. Yok bir gün haberlere bakıyorsun Çin bir şey demiş, Rusya bir şey demiş ama hepsi hikaye. Gerçekten de hikayeden öteye gitmiyor. Bak e, bahsettim ya az önce Kıbrıs e, harekatından, o Türkiye Ecevit Erbakan döneminde harekat yapmıştı. Arkadaş inanılmaz ambargolar yaptılar Türkiye'ye. Yani leş ettiler ülkeyi. Ama bugün görüyorsun mesela bak, aa, Irak, Kuveyt'in işgali, bak Kuveyt'in işgali.
Kuveyt'i işgal etti arkadaş, bu Irak'a yapmadık şey bırakmadılar. Yani Amerika oradaki Kürt e, şeyleriyle, Kürt savaşçılarıyla birlikte girdiler. Bak Amerika buradan vurdu, onlar oradan. Yani pek Kürtlerin çok yaptığı şey değildi arkadaş. Yani hava şeyi falan hepsi Amerika'nındı. Neyse ya işte bunlar vurdular vurdular, bak Amerika'yı götürdüler. Ondan sonra Almanya'ya, Almanya İkinci Dünya Savaşı'nda mesela şeye karşı ee, Polonya mesela o kadar Çekoslovakya, Carçurt ihlak ettiler. Arkadaş bir şey olmadı. Polonya ile Rusya ile birlikte Polonya'ya girmeleri İngiltere'yi, Fransa'yı falan devreye koydu. Yani bir sınır var ama o sınır İsrail'e işlemiyor. Yani hiç kimse o sınırı İsrail, İsrail'e koyamıyor. Şimdi Türkiye yani sürekli kınıyor. Kınamaktan başka hiçbir şey yapmıyor. İsrail'i kınıyoruz. Sert bakışlar, ciddi duruşlar, yok bilmem saçma sapan şeyler yani. Türkiye İsrail konusunda zaten hiçbir şey yapamazdı. Müttefikli gibi bir şeyler yani. Şimdi Türkiye'deki o e, İncirlik üstü diye bir şey var. O zaten olayın bütün ciddiyetini bozan şey o. Türkiye bir NATO ülkesi arkadaş. Bunu öncelikle kavramamız lazım. Bir Türk generali miydi, albay mıydı? Yani NATO'da çalışan bir subay. Ben onun konuşmasını dinlemiştim. Arkadaş adam diyor ki biz diyor biz diyor NATO'ya gittiğimizde, yani herhalde toplantıya mı artık nereye gitmiş tam hatırlamıyorum oralarını. Ya diyor biz işte gittik oralara, biz diyor sanıyorduk ki biz de İsrail'de hani NATO'nun ülkeleriyiz. Hani hepimiz bizim yani NATO'nun ülkeleriyiz yani hepimiz eşit. Ama diyor bilmiyorduk ki NATO'nun patronu İsrail. Adamın açıklamasını isteyenler YouTube'dan bir yerden bakabilirler. Bulurlar onu muhtemelen. Ee, yani İsrail olayı çok değişik. Bak kınamalar, cartlar, curtlar hikaye arkadaş. Bak Türkiye kınıyorum diyor ama sonuç İsrail'le ara ticaret anlaşmaları hala devam ediyor. Amerika mesela İsrail hakkında gerçekten bir şey yapamıyor yani. Arkadaş Trump bak belki de tarihin en büyük hegemonyaların, hegemonlarından bir tanesi yani. Trump ben benim diyen hani insanlar olur ya. Yani kendini bu kadar şey yapan bir adam. O bile yani bir şey diyemiyor arkadaş. Gerçekten de onun da tıpası yetmiyor. Ne Putin bir şey diyebiliyor. Hiç kimse İsrail'e bir şey yapamıyor. Adamların üzerinde bir dokunulmazlık var.
Bunun sebebi artık her biri bir şey diyor. Yok dünyayı yöneten aileler, yok işte en zengin insanlar, yok işte Amerika'daki önemli kişilerin Yahudi olması, çart çurt, lobiler, mobiler, onlar zaten öyle. Avrupa'da da, ee, Amerika'da da öyle yani. Yahudiler arkadaşlar her yerde lobileri var. Yani çok büyük lobiler, çok büyük paralar, bütün si- çoğu siyasetçi ellerinin altında yani çoğu yerde. Bak isimleri vermeyeyim çünkü o kadar çok şey ben de bilmiyorum ama ben sadece duyduklarımı biraz da daha çok böyle belki biraz gördüklerimi anlatayım. Yani arkadaşlar adamlar mesela şöyle mevcut yönetimin içinde de adamları var. <laughs> Muhalefetin içinde de adamları var. Öyle çok enteresan bir durum. Evet, ne bileyim çok enteresan. Çok tuhaf bir durum. Neyse arkadaşlar, ha, İsrail olayı, olay İsrail'e geldi. İsrail, ben diyorum yani İsrail bir olay patlatacak ama bakalım Allah sonunu hayra erdirsin inşallah yani. Umarım kimseye bir şey olmasın. Bir de bu Rusya olayı da Rusya ile Avrupa'da birbirine girebilir de girmeyebilir de. Şimdi mevcut mevcut dünya gerçekten böyle bir dünya savaşını kaldıramaz. İkinci Dünya Savaşı her ne kadar büyükçe ölçekli olsa da bu kadar teknoloji ilerlememişti. Yani biliyorsunuz bak Japonya teslim oldu. Teslim olmasından sonra yani teslim olmasından sonra bu şey vardı ya, teslim olmuş muydu olmamış mıydı artık kusura bakmayın. Bazen aklım da karışabiliyor, araba da kullanıyorum. Ee, işte iki tane atom bombası attılar oraya. Yani ben bir sürü tarihçi falan dinledim. Adamlar diyor ki zaten diyor o atom bombalarına falan filan diyor, gerek yok. Yani gerek yoktu. Zaten A- A- Amerikan ordusu Japonya'ya kolayca infilak edebilecek kadar güçlü zaten. Ama bugünü düşünürsek bugün arkadaş Rusya'da mı yok? İsrail'de mi yok? Fransa'da mı yok? İngiltere'de mi yok? Amerika'da mı yok? Yani hangi ülkede atom bombası yok? Hindistan'da mı yok? Pakistan'da mı yok? Yani hangi ülkede yok? Belirli ülkeler, Türkiye gibi belirli ülkelerde atom bombası yok. Her yerde atom bombası var. Bu sefer bir de blok, böyle bir büyük bir çatışma olsa NATO bloğu Amerika, yani Amerika şu an günümüzde ya Trump ne kadar çok işte bu bloğu bozmaya çalışsa da Karşılarında siz geçen gün şeyi gördünüz değil mi? O Çin'in topla ülkeleri toplaması. Bu nasıl bir şeydi arkadaş? Kim Jong-un'dan, ondan sonra Rus Devlet Başkanı Putin'den, yani bir Endonezya Başkanı vardı. Hakan Fidan. <laughs> Hakan Fidan da kendini köşeye sıkıştırmıştı. Ee, yani o da bir güç gösterisiydi. Bir de Çin yeni şeyleri, silahları da sergiledi. Bazı de değişik silahları da sergiledi. Bu neydi arkadaş? Amerika yok orada. Bu gözdağı yani. Biliyorsunuz artık eskiden İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetler ve Amerika arasında, yani Doğu bloğuyla Batı bloğu arasındaki savaş Amerika ile şeydi, Sovyetler. Ama günümüzde Çin. Çünkü dünya ticaretinin büyük bir kesimini Çin elinde bulunduruyor. İşte Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda bu oran Amerika'nın elindeydi. Şimdi ise Çin'in elinde. Bir savaş patlak verecek. Ama ne zaman, nerede, nasıl olacak onu kimse bilmiyor. Neyse arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Umarım temennimiz bir savaş mavaş olmaz. Ama hayra inşallah. Artık bakalım ne olacak. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.